Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yanımda kim var? Tabii ki de Cubuli Kemal, Cubuli Kemal, Cubuli Kemal, Kemal var. Ama arkadaşlar Kemal yani bana yardımcı olduğu için sağ olsun. Yardımcı oldu. Bırak lan Kemal. Arkadaşlar Kemal'e vuruyorlar. Size diyor Kemal. Neyse gel. Arkadaş Kemal, Cuguli gelir misin? Cuguli Kemal gelir misin? Gelir misin Cuguli Kemal?
Gelsin.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz zengin ve fakir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Of ya, yeni bir gün ya. Çok fakirim. Of.
Evet, ben doyamıyorum. En ben doyamıyorum.
Aa, orada bir tane zengin varmış. Bari bir kapısını çalayım. Aa, kapısı açık kalmış. Şöyle kapısı. Tak tak tık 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 tık. Tık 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 tık.
Gel. Kim?
Ben fakir, ben fakir.
Gel. Fakir kim? Fakir kim? Karşıdaki fakir. Karşı evde olan mı?
Hayır hayır, ben geldim. Ben fakir.
He. Fakir sen mi ya? He. Ben sana elmas vereceğim diye düşündüm.
Birazcık bana para verir misin? 10 elmas olur. 10 elmas ver. Dur ben şöyle sandığımı.
Ama bir 64 al.
Yok yok, o kadar zengin olmayayım hemen. Şöyle sandığımı kırayım da.
Ben sana burada koyuyorum. 37 tane, 16 tane koydum, 16.
Teşekkürler. Tamam, teşekkür ederim. Allah pardon.
Ben de gideyim biraz bir şeyler alayım.
Cuguli Ahmet abi.
Hüsamettin abi. Hüsamettin abi otomatik silah kaç TL ya? Ha, 3.64 biliyorum.
Koy şunu.
O kadar zam geldi ya. Bir kere yok. Bir de yapamayacağım. Özür dilerim.
Şuraya abi. Bir
Tamam benim.
TL.
Makineli. Bir tane daha 3 yapmıştım.
Yazmıyor.
Tamam.
Bana para vermişti. Dur hemen bir alayım da. 16 elmas.
Ben de ne yaptım? Ne yaptım işte. Şey.
Selam.
Selam.
Ne haber?
Ahmet abi. Ahmet abi. Neredesin? Neyse.
Ahmet abi değil, Hüsamettin.
Neyse Ahmet abi işine gelmemiştir.
Hüsamettin.
Ahmet abi işine gelmemiştir. Tamam, ben hemen parasını veririm. Koy, ne alayım? Ne olsun?
Ahmet abi, Ahmet abi. Gel. Ya Ahmet abi şey, markette birisi uğradı da. Tamam geliyorum.
Aa, ne yapıyorsun be Ahmet abi? Ne zaman gelecektin? Ahmet abi.
Ya uyuyakalmışım ya.
Of Ahmet abi ya.
Ne aldın?
Ahmet abi daha bir şey almadım. Ne alsam ne? Şuradan ben bir tane elmas bundan alıyorum. Elmas testerin. Kaç lira?
32 elmas.
Benim 16 tane elmasım var.
O zaman indirim yapabilirim.
Yap.
Ama bir şartla.
Ney?
Zengine söyle gelsin.
Hı.
Zengini çağır şimdi.
Dur gideyim. Zengin abi ne diyor? Ha zengin abi. Zengin abi.
He.
Seni Ahmet abi çağırdı.
Ne oldu Ahmet abi? Sen git fakir. Sen git fakir. Sen çok
Aa, elmas testleri kaldı neyse.
Geliyoruz. Fakir.
Ne oldu?
Buradan marketten bir şeyler alacağım. Geleceğim diyor.
Tamam. Don don. Elmas sesleri çok güzel ya. Na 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 na. Drrrr. Neymiş? Polisin evi. Polis amca nerede? İyi orada.
Polis amca. Fakir polis amca işteymiş he.
Ne tamam.
Tamam hadi gidelim. Ben bir şeyler alacağım.
Cugli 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 cugli.
Tamam.
Kapısı kıyık evin ya. Burası neresi? Yeni yerlere bak. Marketçi abinin evi doğru ya. Burada biraz oturayım bari.
Çok fakirim ya. 16 elmasım var. Bundan aldım.
Fakir.
Efendim.
Gel baksana bir şuraya.
Teşekkür, çok teşekkür ederim. Ama sen şu yatakla masayı şeyi kol, ben sana söyleyeceğim, benim kollarım ağrıyor ya.
Senin kolların ağrımaz.
Ağrıyor ağrıyor.
Neyse.
Of ya.
Fakir.
Eşya.
Fakir sandığında bir şeyler yapacağım.
Zengin abi, zengin abi, ev mi yapar mısın sen?
Allah Allah.
Ben yapamıyorum da.
Yap yap yap.
Ben biraz gezeyim. Allah. Çiğ ton balığı. Çiğ ton balığı mı?
31 tane lamba.
Şimdi poli. Çiğ ton balığı.
64 tane lamba var.
Oley oley. Oley. Of ya. Bu ne? Bu ne? Of.
Nereye bakıyorsun fakir?
Hiç. Bu da ne diyormuş?
Okuma yazman yok mu senin?
Dikkat inşaat dedim. Dikkat mi?
Yok inşaat abi çık buradan. Çık buradan. Buradan domuzlar olabilir. Burada domuzlar olabilir.
Bu çok pahalı. Bundan niye iki tane aldın bana? Bu çok pahalı diye mi aldın?
Bak gel, gel bir. Beni takip et fakir.
Geliyorum.
Bak. Bir tane burada madencilik işi var.
Gidiyorum.
Katılmak istiyor musun?
Ama benim elmas şeyim olması gerek. Ben hemen 16 elması hemen vereyim Hüsamettin abine. Ay Hüsamettin Ahmet abi. Ahmet abi. Yok ki burada. Ahmet abi ne? Ay bu demiş. Gel Ahmet abi. Ahmet abi gel. Ahmet abi. Ay ya. Hüsamettin abi.
He.
Ben bir tane şuradan bir tane kazma alacağım. Çünkü terlik yapıyorum da. Ha bak 16 elmas attım. Olur mu?
Tamam o zaman al sana bedavaya veriyorum. Bedava al sana elmas.
Oley. Yo yo sen ne karşı sen.
Sana 64 elmas veriyorum al.
Yok istemiyorum hiç. Yok Allah'ım adam zenginmiş ya. Bu nasıl bir Hüsamettin?
Al al al.
İstemiyorum gidin ya. Allah.
Al. Hadi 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 evini şey yap hadi.
Neyse ben. Yok ben inşaatçılık yapacağım. Şimdi bu.
Bak inşaatçılık yapmana gerek yok, gel bir. Sana bir tane arsa satın alacağım. Bak 100 TL sattım gitti.
Ama kapısı yok. Dur benim kapıyı vereyim.
Hüsamettin abi bu binayı siz eskiden yaptınız değil mi? Tamam.
Koyuyorum. Al şunu önce.
Şu kapıyı koyar mısın?
36 tane koydum.
Şu kapıyı koyar mısın? Zengin abi kapıyı koy kapıyı. Benim gücüm yetmiyor. Hı. Neyse.
Tamam koydum.
Ben şurada sandığımı alayım.
Şimdi kötü zengin geliyor. Ay çabuk paralar ver. Çabuk paralar ver.
Ama daha yeni taşındım. Bu ne ya? İstemiyorum. Zengin abi.
Ay, kaçın. Ne oldu? Ne oldu geldim? Ne oldu?
Beni soyuyorlardı, soyuyorlardı. Hemen zengin abi dedim geldim.
Tamam ben buraya kamera yerleştiriyorum. Bakın bana kimse demez.
Duy ben kendime savunmak için taban bir silah alacağım bekleyin. Diyorum.
Çabuk, çabuk paraları ver. Çabuk, çabuk.
Zengin abi.
Oy. Gel lan buraya. Gel ben seni bir yere bıraktım.
Ben bakmayayım. Ben bakmayayım.
Aldı seni.
Kan görmek istemiyorum. Bakmak istemiyorum. Kan görmek istemiyorum şurada. Şimdi Hüsamettin abi.
Kamera temizliyor bak.
Hüsamettin abi. Hüsamet.
Kamera temizledi bak.
Tamam. Hüsamettin.
Niye bağırıyorsun? Niye?
Kova tabanca aldım. Kaç TL?
1064 elmas.
Bütün elmaslarımı alayım. Al. Bir tane son elmaslarım kalmıştı. Allah'ım yarabbim. Son elmasımı da aldım. Ya benim mermim yok. Ben ne yapacağım ya?
Gel vatandaş gel. Bugün mermiler bedava gel. Gel bugün mermiler hepsi bedava.
Bedava mı? Allah! Hüsamettin abi.
Bugün mermiler hepsi bedava. Gel vatandaş gel.
Benim, benim, benim.
Tamam gel gel al buradan. İstediğinden kaç tane alıyorsan al, tam da bitirme. Bu kadar alma.
2.64'ü kaldı.
Tamam hadi yürü. Hadi yürü. Hadi. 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 Hadi bedava zaten. Hadi yürü. Hadi. Hadi. Hadi.
Adamın psikoloji bu.
Hadi zaten bayağı bir işimiz geldi. Hadi. Hadi. Hadi matkaplar bir TL oldu zaten. Burası da artık 1 TL.
Zengin abiyi çağıracağım. Zengin abi.
Ya Zengin abi çağıracağım. Zengin abi kapıyı kırmaya çalışıyor. Uye. Zengin abi.
Vuruldu şimdi yere at. Yere at. Allah'ım. Çabuk doktor çağırmam lazım. Yanlışlıkla vurdum. Ah, ah. Ne buldu koymam lazım. Çabuk. Hastane.
Duy.
Hastaneye yetişmem lazım. Hastane.
Ah, geliyorum duy Zengin abi. Ayağım acıyor.
Al şunu. Git buradan. Oo.
Ana! Okulla. O Türk bayağı.
Çabuk çabuk. Çabuk. Şimdi gel gel. Gel doktora. Gel. Gel çabuk. Gel çabuk. Gel buraya. Yat. Yat oraya. Seni iyileştirmem lazım. Hı. Hı.
<laughs>
Tamam. Hı. Hı. Hasta elinden bırak. Hı. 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 <laughs> Neyse alalım şöyle yere yere kaçalım.
Adamın silahı var. İstemiyorum. İstemiyorum. Allah. Aa, ayağım.
Yürü.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kalp atmayı, like atmayı unutmayın.